Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. Modelimin ilmek sayısı dört, dört katları olarak ayarlayacağız. üç numarada şiş kullanacağım. Modelimin birinci sırasındayım ve ön yüzdeyim. Renkli ipimi de bağladım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Yanındakiyle beraber dört tane ilmeğimiz oldu. Burada beyaz kremi bıraktım. Renkli ipimi aldım. beşinci ilmeğimi örüyorum. Bir tane artırdım. Aynı ilmeği bir kere daha örüyorum. Bir ilmekten üç tane ilmek çıkartmış oldum. Renkli ipimi bıraktım. Krem ipimi aldım. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar renkli ipimi alıyorum. bir, artırıyorum iki, tekrar örüyorum üç. Bir ilmekten üç ilmek çıkartmış oldum. Rengini değiştirdim. Diğer ipimi alıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar renk değiştiriyoruz. bir, iki, üç tane ilmeğim, bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Şöyle tekrar yapalım. bir, artırıyorum iki, tekrar örüyorum üç. Diğer ipimi aldım. bir, iki, üç ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç. Devam edelim. bir, iki, üç ilmek krem ile ördüm. Renk değiştirdim. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört tane ilmeğimi de baştaki gibi düz ördüm. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir, iki tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada yer değiştireceğim. üç tane ilmeğim var. bir, iki, üç tane renkli ilmeğim var ve bir tane de krem. Bunları şöyle arkadan renkli ilmeğimin bir tanesini alıyorum. Krem ile yer değiştiriyorum. Ve ikisini beraber ters örüyorum. Kremi bıraktım. Renkli ipimi aldım. Ortadaki bir tane ilmeğimi renkli ipimle ördüm. Tekrar renkliyi bıraktım. Kremi aldım. İki ilmeğimin ikisini de şu şekilde ters örüyorum. Yani ilmek sayımızı tekrar bire indirdik. Ve devam ediyorum. Bir tane ortada kremi ördüm. Şimdi yer değiştireceğim. üç tane ilmeğimizin baştaki ilmekle krem rengi ilmeğimizi yer değiştiriyorum. İkisini tersinden örüyorum. Kremi bıraktım. Renkli ipimi aldım. Ortadaki ilmeğimi tek örüyorum. Tekrar krem ipimi alıyorum. Son bakın renkli ipimle ilmeğimle krem ilmeğimin ikisini bir ters örüyorum. Şöyle sıkılayalım. Ve devam ediyorum ters örmeye. Yer değiştiriyorum. İlmeklerimin ikisini beraber krem rengi ipimle kestim. Ortadaki ilmeğimi renkli ipimle ördüm. Tekrar ikisini bir kestim. Yer değiştiriyorum.
Ortadakini tekrar kendi rengini ördüm. Son renkli ilmeğimle krem ilmeğim ikisini bir örerek son üç taneyi de örerek bitiriyorum. Şu şekilde çok güzel bir model bakın. Krem rengi ipimizle devam ediyoruz. İlmeklerimizi baştan sona düz örüyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Son sırasındayım. İlmeklerimi sıra sonuna kadar ters örgü örüyorum. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız. İkinci modelimize de modeli kaydıracağız. Rengini de değiştirebilirsiniz. Farklı renklerde çalışabilirsiniz. Aynı diğer renkli ipinizle de devam edebilirsiniz.
Bir modelimizi tamamladık. İkinci modelimizi renkli ipimle, diğer renkli ipimle devam edeceğim. Diğer modelimizi kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Şimdi renkli ipimi aldım. Diğer rengimi bir, iki, üç. Aynı ilmeği üç kere ördüm. Krem rengi aldım. bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm. Bakın iki modelin ortasına geldi. bir, iki, üç. Diğer değiştiriyorum. bir, iki, üç ilmek düz. bir, iki, üç. Bu şekilde sırayı tamamlayacağım. Sıramı tamamladım. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi yer değiştirme işlemi yapıyoruz. Ve ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimizi kendi rengiyle örüyorduk. Rengimi değiştirdim ipimin. Ve devam ediyorum. Yer değiştiriyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şöyle beyaz krem rengimle devam ediyorum. Ve bütün ilmeklerimizi krem ile baştan sonuna kadar örüyoruz.
Modelimin arka yüzündeyim. Son sırasındayım ikinci modelimin. İlmeklerimi gördüğüm gibi tersinden tamamlıyorum. Ve iki modelimizi tamamlamış olduk. Model alt sıranın tekrar olarak devam edecek. Ben birkaç sıra yapıp geliyorum. Modelimi tamamladım. Bakın çok güzel oldu renkleri. Farklı renkler, iki renkli, üç beş renkli de çalışabilirsiniz. Artan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Bakın çok güzel, kolay bir model. Arkası da bu şekilde. İster bebek örgülerinizde, ister yetişkin örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.